Siyasetin en sert sorularından birini konuşuyor. Ana dilde eğitim tartışması Türkiye'de
Siyasetin göçebeleri seçilip
bazen bir ülke, bir lider
bugün çok tartışılan bir konuyu ele alıyoruz. Partinin amacı sadece
siyasetin en sert sorularından birini konuşuyoruz. Terör örgütü silah bırakırsa af gelmeli mi? Ana dilde eğitim tartışması Türkiye'de zaman zaman alevlenip geri plana düşen ancak gündemden hiç düşmeyen.
Siyasetin göçebeleri seçilip sonra parti değiştiren siyasetçiler, milletvekilleri, belediye başkanları.
Bazen bir ülke, bir lider, bir yönetim büyük bir değişim vaadiyle yola çıkar. Demokrasi getireceğiz.
Bugün çok tartışılan bir konuyu ele alıyoruz. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının genel seçimlerde oy kullanması. Partinin amacı sadece insanları yönetmek değildir, zihinleri yönetmektir. Bunun için önce dili değiştirmek.